Ay. Devam. Sevgilinden onu kırmadan nasıl ayrılırsın? Soru bu. Devam.
Sevgilinden onu kırmadan nasıl ayrılırsın?
Yapmaya çalıştık ama olmadı. Yani bunu derdim.
Şu an kırdı.
Siz sevgilinizden onu kırmadan nasıl ayrılırsınız?
Babamın tayini çıktı deyip yurt dışına taşındığımızı söylerdim. Ya da şehir dışına.
Ona diyeceğim tek
Nasıl yani ya? Bu kadar hazır nasıl olabilirsin ya? Nasıl bu kadar hazır olabilirsin ya?
Tek laf. Seni sevmeden önce kedi bile sevmedim ama kusura bakma. Kusura bakma, seninle olmaz. Artık yapamıyorum.
Ay vallahi nasıl ayrılırım?
Ona diyeceğim Seni sevmeden önce kedi bile sevmedim ama kusura bakma.
Kırmadan nasıl ayrılırsın?
Kusura bakma, seninle olmaz. Artık yapamıyorum.
Ay vallahi nasıl ayrılırım? <laughs> Herhalde şey falan söylerim hani ailem izin vermiyor veya derslerime çalışmam lazım işte üniversite sınavı yaklaşıyor.
<laughs> Ailem izin vermiyor.
Seni sevdiğim için odaklanamıyorum. Bağlanmaktan korkuyorum falan. Daha önce aşk acısı çektim, böyle şeyler söylerdim.
Herhalde ona göre olmadığımı söylerdim. Başka bir şey olamaz. Bu tarz bir şey söylerdim yani, ancak böyle kırılmaz herhalde.
Sevgilimden kırma nasıl ayrılırım? Muhakkak onun bir yanlış hareketini görmüşsem onu öyle şey yapar, söyleyerek ayrılırım.
Bihter Ziyagil gibi bana bu kadar iyi davranmana katlanamıyorum derim ve ayrılırım.
Ee, biz ayrı dünyaların insanıyız derim ve giderim. <laughs>
Sevgilinizden onu kırmadan nasıl ayrılırsınız?
Siktir git derim. <laughs> Bu kadar basit.
Efendim, sevgilinizden onu kırmadan nasıl ayrılırsınız?
Ayıptır ya.
Ona kırmadan e, şu kelimeyi kullanırım.
Ayıptır ya.
Cinsiyet değiştirdim, artık kızlardan hoşlanıyorum derim. Yani
Çok mantıklı lan. Şimdi bir dakika, hayır, ben bence mantıklı değil. Bir dakika bir dakika, bence mantıklı. Daha çok üzülürsün ki amına koyayım. Daha çok üzülürsün lan, şimdi düşündüm de. Daha çok üzülürsün. Daha kötü oğlum. Mantık olarak daha kötü bu arada. Fark etmez derse. <laughs> O, o büyük sıkıntı olabilirmiş, evet. O, o büyük sıkıntı olabilirmiş.
Onu kırmadan onu söyleyebilirim anca. Öyle.
Öldüm taklidi yapacağım abi. Öleceğim. <laughs> Hesabı komple sileceksin. Orada sonra uzak ilişkisi zaten sıkıntı olmaz. Ha buradaysa yandın.
Ee, abi
<laughs> Hesabı silince ölüyormuşuz şey.
şöyle bir geleneksel yalan var herkesin söylediği. Annem öğrendi yalanı var. Ee, mesela sevgilin annem öğrendi. İşte mesajları silmem lazım, ayrılmam lazım. Öyle kırılmadan ayrılıyorsun. O da anlayışla karşılar zaten ya.
Efendim, sevgilinizden onu kırmadan nasıl ayrılırsınız?
Senden ayrılmak istiyorum derdim.
Hiç.
Ben abinin önünde eğiliyorum. Yani bu kadar olurdu bu olay. Helal olsun. Helal olsun.
Eğilme de.
Helal. Niye lan eğilince ne oluyor ki? Niye ne niye eğilme dedin?
Yine yeni bir olay falan çıkmasın gene, trende olmayalım.
Ne olay lan?
Ne diyorum, etiket olmayalım diyorum.
Lan neye etiket? Neye etiket? Bizim hayatımız etiket oğlum.
Öyle bir şey düşünmedim.
Amına koyayım, dans ederken çatalı gösterdiydi ya hala.
Yani ayrılık lafı.
Lan ne alakası var eğilince çatal göstersem? Ben artık tayt giyiyorum bu arada.
Hayır.
Yani incitmeden şöyle benden daha iyi bir seveni bulursan güle güle hoşça kal.
Ben hiç sevgilim olmadı. <laughs> Evet.
Üzüldüm.
Aga be.
İncitmeden ayrılır mı bir insan ya? Benden nasıl ayrılır? İddialıyım tabii ki de. Hiç kimse benden ayrılamaz. Ben bırakırım.
Onu kırmadan yani şöyle söyleyeyim.
Ee, Ya şey büyüdük de sevgilinle onu kırmadan ayrılacak mı sen?
Taşınırız derim. Bir daha görüşemeyeceğimizi söylerim.
Aga
Taşınıyoruz derim veya e, başka bir şehre gidiyoruz derim.
Herkes kendi yoluna derim abi. <laughs> Direkt.
Ee, sevmiyorum, istemiyorum derim. Hani ayrı dünyaların insanlarıyız. Yapamıyorum filan.
Abla çok klişe ya.
Kırmadan yani.
Hiç böyle bir şey başına geldi mi?
Gelmedi.
İyi günler. Ben Tayyip Erdoğan'a ulaşmak istiyorum. Her bir şekilde ulaşmak istiyorum. Bu kadar söylemek istiyorum. Daha
Ne oldu efendim? Ne söyleyeceksiniz ona ulaştım?
Ben ona ulaşmak istiyorum sadece. Çünkü çok haksızlığa uğruyoruz. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanımız, lütfen arz ediyorum ki yani ulaşma, size ulaşmak istiyorum lütfen. Gülbeyaz dönmez.
Sevgilinden onu incitmeden nasıl ayrılırsın?
Hiç sevgilim olmadı.
Arz ediyor.
Üzülme.
Efes bu sen misin lan?
Ney lan?
Ee,
Şu an bu çocuk sen misin? Sen mi verdin röportajı?
Bakayım. Aman koyayım.
Ee, sevgilimden incitmeden nasıl ayrılırım?
İfşa olduk ya.
Ya çok yanlış kişiye sordunuz şu an bu soruyu ya.
Efes de yeni ayrılmış bu arada sevgilisinden, onu da vereyim.
Nasıl yani? Efes yeni mi ayrıldın lan?
Olmuyor dedi abi. Devam etmiyor dedi. Ayrıldık.
Kız mı ayrıldı?
Ha. Chatte şu an izliyor hatta.
Chat'te, chatte şu an izliyor.
Etikette atayım amına koyayım istersen. <laughs> Ali abi neyse.
Biz tanıyor muyuz? Biz tanıyor muyuz?
Sen tanıyorsun herhalde.
Nereden
Aboneliğini okurken.
<laughs> Aga be.
Kurumuş boğazım.
Aga be. Kaç ay bir şey diyeyim. Tam olarak kaç aydır sevgiliydiniz?
Ha, iki üç iki herhalde.
üç ay mı?
Yani.
Ama şimdi şöyle de düşünmek.
Peki seni kırarak mı ayrıldı?
Seni kırdı mı ayrılırken harbiden?
Yok ya, çok kırmadı.
Ama şimdi bak şöyle de bir düşünmek lazım. Daha fazlası da olabilirdi ve bütün zamanınız boşa da gidebilirdi Efes. Belki de belki de belki de bu ilişkiyi devam ettirmesi hem sana hem de ona saygısızlıktır.
Doğru dedin abi.
Doğru vallahi, ne diyeyim ki, bir şey demeye gerek yok ya.
Tecrübe konuşuyor galiba.
Devam.
Oğuz abi tecrübeli o konuda. <laughs> O konuda tecrübeli işte.
Devam.
Anlatmasın, biraz uzun.
Ya benim eşim vefat, hani o yüzden yanlış kişiye sordunuz.
Ya ben direkt ayrılırdım. Bu zamandaki gençlere, bu zamandaki gençler böyle çok duygusal şeylere takılmıyorlar fazla. Çok şey yaşıyorlar. Çok böyle düz yaşıyorlar. Böyle çok eskisi gibi böyle çok duygusal hissederek değil de böyle düzeysel yaşıyorlar. Üstten yaşıyor, yüzeysel yaşıyorlar her şeyi.
Eğer sevgiliniz sizi
Şey, siz yüzeysel mi yaşıyorsunuz lan? <laughs>
gerçekten seviyorsa kırmadan ayrılmak imkansız.
Bu da doğru. Ben buna yüzde yüz katılıyorum. Ya abinin dediğine yüzde yüz katılıyorum. Her türlü kıracaksın ki aga. Yani öyle bir durumda her türlü bence kırılır ki. Her türlü e, terk edilen taraf kırılır yani.
Sevdiğimden
Bunun kaçışı yok.
yalnız ölüm ayırır, başka bir şey.
Üzülmekle kırılmak farklı mı peki?
Üzülmekle kırılmak farklı. Ee, ama buradaki olay kırmadan kasıtları bence üzmek. Yani sabahtan beri sordukları soru o şekilde. Ama mesela ama şimdi mesela kalbin duruyor esnada Vic Reigns. Kalbin duruyor esnada yani.
Haklısın. Haklısın. Yani kırılmadan olabilir ama üzülmeden imkansız mı demeye çalıştın az önce?
Ben aynen öyle.
Ben öyle anladım.
Aynen öyle. Çok güzel toparladım beni.
Doğru. Doğru.
Ama bir şey diyeceğim. Kırıyorsun bu arada. Yani istediğin şeyi söyle. Ee, istediğin en güzel ayrılık cümlesini kur. Yine de bence kıracaksın istemeden. Mantık olarak yine kırmış oluyorsun bence.
Ya evet, doğru.
Üzülüyor evet, üzülüyor ama sen onu üzmüş oluyorsun. Kırmış oluyorsun yani mantık olarak. Diye düşünüyorum.
Ama kırmamaya çalışması, kırmamaya çalışması daha şey bir durum değil mi? En azından ufak da olsa durumu toparlayan bir şey.
Evet, evet.
Yani siktir git demekle ya ben e, seni seviyorum ama biz anlaşamayacağız gibi demesi daha makul sanki.
Tabii canım. Ha, tabii o. Seni seni seviyorum am seni seviyorum e, olmamalı o cümlenin içinde bence.
Diyorsun.
Tabii canım. E dallarak niye terk ettin o zaman der bence. Madem seviyorsun.
E, sadece sevmek yetiyor mu de, der o da. Hadi.
Sadece sevmek her şeyin önündeki engeli bazı zamanlarda kaldırabilir Vic Reigns.
<laughs> Söylediğine, bu söylediğine sen inandın mı?
Yani ama bak bazı zamanlar dedim. Bazen dedim yani. Bazen.
Demek ki anladım.
Bazen beşte.
Çünkü ayrılıklara karşıyız.
Devam.
Bir de birbirimize
Bazı ilişkilerde yeter. Bazı.
sevgi ve saygıyı asla esirgememek gerekir.
Abi ayrılığın iyisi kötüsü olmaz. En büyük ayrılık insan kendinden ayrıldığı zamandır. Kendi duygularımdan bunun için şerefimin ve namusumun üstüne yemin ederim. Dağlarda gezerim, engelleri yılmadan geçerim. Ne derler ne seller ne de akan ırmaklar beni alıkoyamaz. Çünkü ben Fatih Orman. Korku nedir bilmem. Azrail de gelse, ölüm kefenimi de getirse korkmadan aslanlar gibi o kefeni giyerim. Korku nedir bilmem. Yaşamadım o korku dünyasında. Benim dünyam aşk, sevgi, bahar, kuşlar, çiçekler, güllerin açtığı dünyada yaşıyorum ben. Benim adım Fatih Orman. Her yer Vardıman, Amerika'dan Barack Obama'dan, İstanbul Yalova'dan kardeşiniz Fatih Orman. Çok konuşulan